Yolsuzluklar, kötü yönetim, sonuç seçimi kaybeden bir CHP.
Ben size bir tane yolsuzluk hikayesi anlatayım. Bir tane geçen dönemden. Öyle 94'e falan gitmeye gerek yok. Bir tane de şimdi anlatayım. Şurada Aksaray'da hemen bu ilçe sınırları içerisinde bir Luna Park alanı vardı, bilir misiniz? Bu Luna Park alanının arsasının yarısı Büyükşehir Belediyesi'ne aitti. Yarısı da bir başka şahsa aitti. Ve burası imar planlarında, yanlış hatırlıyorsam düzeltsinler beni arkadaşlarımız. Bildiğim kadarıyla park alanındaydı. Birileri, tırnak içinde birileri, birilerinin yakınları, birilerinin damatları, birilerinin damatlarının ortakları 33 milyon liraya aldıkları arsayı park yapılmak üzere bu Büyükşehir Belediyesi'ne 370 milyon liraya sattılar Sayın Başkan. Şimdi bize bu arkadaşlar yolsuzluktan bahsediyorlar, bütçeden bahsediyorlar. Siz ne anlarsınız bütçeden arkadaşlar? Sizin anladığınız bütçe işte bu yolsuzluk bütçesidir değerli arkadaşlar. 33 milyon liraya aldığını 3 sene sonra park yapılacak diye yeşil alandaki yeri 370 milyon liraya Büyükşehir Belediye satarsınız. Parayı kasadan çekersiniz. Ondan sonra bize burada belediyecilik, yolsuzluk, bütçe falan anlatırsınız. Hadi canım oradan, boş verin bu işleri. Sayın Başkan, geçtiğimiz yıllarda Büyükşehir Belediyesi neyle anıldı? Akbil yolsuzluğu, İspark yolsuzluğu, imar rantları, 16-9, tavırlar, mavırlar, residence'lar. Bunların altında kimin imzası vardı? AK Partili belediyecilerin imzası vardı. AK Partili kadroların imzası vardı. Sayın Cumhurbaşkanı söylediği gibi İstanbul'a kim ihanet etti? AK Partili Büyükşehir Belediyesi, Büyükşehir Belediye Başkanı ve yöneticileri İstanbul'a ihanet ettiler Sayın Başkan. Öyle 25 sene önce falan gitmeye gerek yok. 17-25 Indira Gandhi haftası kutlu olsun Sayın Başkan. 17-25 geldi. 17-25'i bu ülkeye kim yaşattı? Ayakkabı kutularını kim buldu? Sonra onların o paraları faizlerle kimler geri aldı Sayın Başkan? Biz bu memlekette yolsuzluğu 17-25'lerde öğrendik. Bize şimdi yolsuzluk hikayesi anlatacaklar, öyle mi? Hadi canım oradan.
94'te neler yapılmış? Çevre projeleri, çöp atık merkezleri.
Çöplerden bahsediyorlar. Türkiye Avrupa'nın 14 milyon tonla en çok çöp ithal ettiği ülke haline gelmiş. Ülkeyi bir çöp merkezi haline getirmişsiniz. Hala konuşuyorsunuz. Ayamama Deresi ne oldu Sayın Başkan? Kaç insan öldü orada? Onlarca insan öldü. CHP mi iktidardaydı? Geçelim bunları.
Borç alınca sevinen bir belediye başkanı ve ekibi. Allah Allah.
Biz bu büyükşehiri aldığımızda belediyenin kasasında maaş ödeyecek para bile yoktu. Neden biliyor musunuz? Çünkü 30 Haziran'da gelmesi gereken para 23 Haziran seçiminden bir hafta önce 15 Haziran'da gelmiş ve bütün paralar bir yerlere gitmişti. Biz 23 Haziran'da belediye aldığımızda maaşları ödeyecek para yoktu.
Yine Sayın Başkanımız söylediği gibi kamu bankaları açık olan kredileri bile ödememek için telefonlara bile cevap vermediler. Bekleyin bekleyin, hepsine cevap vereceğim. Sayın Başkan, borçlanmadan kimse mutlu olmuyor. Mutlu olduğumuz için de borçlanma yapmıyoruz. Sizin batırdığınız Büyükşehir Belediyesi'ni finansal olarak ayağa kaldırmak için borçlanıyoruz Sayın Başkan. 2014 yılında Büyükşehir Belediyesi'nin finansal borcu ne kadardı? 6 milyar. 2019 yılında belediyeyi devrettiğinizde kaç para finansal borcunuz vardı? 22 milyar. 4 kat artmış. 5 senede belediyenin finansal borcu 4 kat artıyor. Peki müteahhit borçları ne kadar 2014'te? 1 milyar. Ne kadarla bıraktınız? 6 milyar. Değerli arkadaşlar, müteahhit borçlarını 6 kat kim arttırdı?
Ya bir tane metro projesini ben daha düşünemiyorum. Yani bir tane metro. Ya biz yapıyoruz onları arkadaşım biz. Bunların aklı falan öyle bir şey de yok ya. İş yapayım, yol yapayım. CHP'de öyle bir zihniyet yok. Bizim yaptığımız metrolara, bizim yaptığımız ihalelere, bizim izin aldığımız bir şeyi siz para bulduk diye ortaya çıkıyorsunuz. Metrolar dünyada hiçbir belediye yapmıyor. Biz başlattık onu. O Recep Tayyip Erdoğan, beğenmediğiniz dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan başlattı. İlk defa dünyada büyük şehirlerde İstanbul Büyükşehir Belediyesi metro yapıyor arkadaşım.
Metro projelerini kim iptal etti? Kim durdurdu? Aslında iptal etti demek bile doğru değil. Neden? Bu metro projeleri kimin zamanında yapıldı? İhalesi Kadir Topbaş'ın. Ödemeler ne zaman olmaya başlayacaktı? Sayın Mevlüt Uysal'ın. Tam da bu arada Mevlüt Uysal'ın ifadesiyle, Sayın Mevlüt Uysal'ın ifadesiyle ekonomik olarak sorunlu oldukları gerekçesiyle bu ihaleler durduruldu. Benim okulda en çözemediğim problem havuz problemleriydi Sayın Başkan. Nasıl dolar, nasıl batar onu hiç çıkartamazdım. Türkiye'de de hiç kimse bu metro projeleri olan niye durduruldu? 3 ay sonrasında tekrar niye başlatıldı anlamadı. Sonrasında Sayın Başkan tekrar başlıyoruz dediler. Başladılar mı? Kimisi %1'de, kimisi %3'te, kimisi %5'te bırakıldı. Altında imzası olan arkadaş da şu an Ulaştırma Bakanı Sayın İsmailoğlu. Biz durdurmadık. Peki bu metro hatları yapılırken bunların dış kredili yatırımlarla yapılacağı nerede ifade edildi? Hemen burada elimde. Bakın. 2017 yılı yatırım ve hizmet programı. Söz uçar, yazı kalır. Her yatırım programının biz yatırıma ret vermedik. Biz yatırıma ret vermedik. Karıştırmayın.
Mesela 2017 yılı yatırım ve hizmet programını ki biz hiçbir yatırıma ret vermeyiz. Yatırımı finansal olarak çözümlerine ilişkin ret vermişizdir. O başka bir konudur. İkisini birbirine ayırsınlar. 124. sayfasındaki dış kredili yatırımlar bölümünü açıp okusunlar. 2017 yılından beri kendilerinin alamadığı dış borcu yatırımı Sayın Ekrem İmamoğlu almıştır. Yani onların becerisizliklerini Sayın Başkan kendi becerisini örtmüş, isyanları onadır Sayın Başkan. Problem orada. Kendileri beceremediler. Kendileri yapamadılar. Kendileri bu finansmanları alamadılar. Borçlanmaları alamadılar. Hatta seçimden 2 ay önce bu belediye meclisine getirecekleri, gündeme sokacakları 2 milyarlık borçlanmayı getirmeye yürekleri yetmedi. Geri çektiler seçim öncesinde. Şimdi bize diyorlar ki niye borçlanıyorsunuz? Arkadaşlar biz borçlanmıyoruz. Sizin batırdığınız belediyeyi ayağa kaldırmak için uğraşıyoruz. İkisi farklı şeyler. Söyleyeceğim aslında daha çok şey var. Ama eğer isterlerse 89-94 dönemine ilişkin olarak kendilerine özel bir briefing hazırlarız. Kendilerine burada sunarız. Bir şeyler öğrenirler.
İzmit var ya İzmit. İzmit biliyorsunuz Kocaeli'nin bir ilçesi. O ilçede 143 adetlik kentsel dönüşüm Kiptaş'ı getirmiş, mukavele yapmışlar ve basına çıkmışlar. İzmit Belediyesi, Kiptaş Büyükşehir Belediyesi İzmit'i kurtarıyor kentsel dönüşümde. Vah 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 vah. Ya bunu yapsaydın da Kadıköy'de ya. Bunu yapsaydın da Maltepe'de ya. Tuzla'da, Silivri'de, Çatalca'da çok sevdiğin Hasan abinin yerinde yapsaydın Büyükçekmece'de ya.
143 tane daire içinde şunu söyleyebilirim. Mesela yanlış hatırlamıyorsam Rize'deki Sayın Cumhurbaşkanı ismine yapılan üniversitenin lojmanlarını Kiptaş hangi gerekçeyle yaptıysa bugün İzmit'teki 143 tane dairede aynı gerekçeyle yapıyordu Sayın Başkan. Teşekkür ederim.